Şimdiki kızlar öyle değil ama öyle döşeksiz vesaire gelmiyorlar yani.
Ama ben bek, bek ben gar kendimde görmedim de ona gari kendi gelinime
Sen kendi düğününde görmediğini gelinine mi yaptın?
ya çıkarttım ondan.
Olur muymuş canım öyle şey?
Daha da çıkardı yani.
Böyle kaynanalık mı olur muymuş canım?
Varım yokum oğlum. Aa gelinime dört dörtlüktür.
E kızın kıskanmıyor mu?
Kıskanırlar, dövüşürler giderler. Bir hafta sonra barışırlar benimle. Bir ay küssünler derim benim.
Ama sen adaletsizlik yapıyorsun. Kızından esirgediğin şeyleri niye gelinine veriyorsun ay anam?
Bunlara da ver. Bir ne verdin bir çıkındır, bir ne verdin bir çıkındır. Hadi be derim ben sizden usandım gidip bacım ben derim bir yolda. Üç tane evladım var oğlum. Yedi torunum var güzel oğlum.
Allah bağışlasın, görüşeceğiz. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Demir çubuk mudur?
Evet.
İsminizi bir de bağışlarsanız.
Filiz. Filiz.
Filiz Hanım, komşu kızı mı oluyordunuz siz?
Evet. Ay, evet.
Ne ay ne? Ay ne?
<laughs> Bozuldu.
Hiç bozulmaz. Bu bizim pişirdiğimiz kim bilir kaçıncı.
Evet.
Yağ biraz fazla koymuyoruz mu?
E, özelliği o.
Nasıl özelliği o?
Katmerimizin özelliği o.
Ne katmeri bu?
Bekilimizin katmeri işte. Yeriz.
Bir tek soğan mı koyuyorsunuz içine?
Soğan, peynirli, haşhaşlı susamlı, ıspanaklı isteğe göre.
Of of of.
<laughs> O yüzden.
Nedir efendim mesela bakımınız?
Bakım. Hem iş olarak iş, işe uyarım, bakım olarak bakım uyarım yani girdi ortamı uyarım.
Tarlada da çalışırım, cilt bakımımı da eksik etmem.
Evet, evet. Evet. E, elli gündür bağ çabasındayım mesela.
Adama mı güzel görünmeye çalışıyorsun?
Yok kendime.
E niye canım?
<laughs> E canım.
İnsan kendi için mi yapar o bakımı?
Evet. Tamam eşime de yapıyorum da. Ne bileyim ben.
Önemli olan önce ayna ile kendimizin barışık olması.
Evet, evet, evet. Kendimizin, kendimi iyi hissettim mi? Her tarafta. <laughs> Evet. Bir de kasaptır.
Kim kasabı efendim? Kasap mı?
Kasap. Koyun keserim, yüzerim, parçalarım.
Baya koyunu kesiyorsunuz, yüzü.
İsterseniz getirin şurada kesivereyim yani.
Var mı koyun?
Var çok. Bul, bulun gelin. <laughs> Keserim gerçi.
Kendi başınıza
Kendi başıma keserim, yüzerim, parçalarım.
ve satarsınız da.
Satarım.
Adam ne yapıyor o sırada?
Adam benim inşaat ustası da. Benim babamdan gelme bu mesleğim. Ben küçük beş altı yaşından beri başladım bu işe.
Satırdır, bıçaktır, masattır.
Evet, evet, bilemek, kesmek, yüzmek hepsini.
Aa, ne kadar enteresan.
Evet. Bir bayramda on beş tane kurban keserim yani bayram günü.
Filiz gel bu kurban bizde e, koyunu kurban edelim sen kes diyorlar size.
Evet. Gidiyorum kesiyorum.
Gidiyorsunuz siz de. Adam kesebiliyor mu sizin adam?
Adam kesmiyor, adam sadece tutuveriyor ayaklarımızı. <laughs> Adam.
Ne yapıyorsun Filiz? Ee, diyor mu adam?
Yok, o, o biraz cesaretsiz.
Kurbanı kesen siz, ıı diye bakan adam mı oluyor sizde?
Evet. Yok bakma canım, yine de yapar, tutuveriyor, yardımcı olur konuda.
Korkmadı mı sizin adam? E, kasap ya bu, e, eli bıçaklı yahu, eli masatlı yahu diye tırsmadı mı?
Yok. Yok. Hiç korkma, hiç korkan olmaz ki.
Dükkanda gidip gelirken mi görmüş sizi, beğenmiş?
Komşuyuz. Komşu olduğundan o beni, ben ondan korkuyordum biliyor musun?
Niye korkuyorsunuz efendim?
E ne bileyim bana biraz e, şeydi. Cesurdu, ataktı her şeylere. Ben korkuyordum açıkçası.
Ondan sonra bana yanmış birinin haber göndermiş. Ben Allah'ım buna varanla olur mu derdim. Kendim vardım.
Büyük lokma ye, büyük söz söyleme.
Evet. Evet.
Bu Necdet'e varan Allah yardım etsin diye diye Necdet'e varan ama sanıyorum o Necdet'i de ancak siz idare ederdiniz.
Evet. Evet.
Allah kolaylık versin.
Amin, sağ ol.
İsminizi bağışlarsanız.
Zeliha Demir.
Zeliha hanımefendi.
Evet.
Adam sağ mı?
Sağ.
Maşallah. Nerede adam?
Adam Bekirli'de.
Ne yapıyor Bekirli'de?
İnşaat malzemesi satarız.
Ne kadar oldu evleneli adamlar?
Evleneli elli sene oldu.
Yarım asır maşallah.
Yarım asır.
Komşu oğlu muydu?
Komşu ol, işte onun kardeşiyim. Hep komşu diyoruz.
Siz hanımefendinin
Ben teyzem oluyor, annemin kardeşi oluyor.
Teyzemiz oluyor evde.
niye kıskanıyorsunuz gelini?
Kıskanmam ki bir tane gelinimiz var.
Bir tane de işte anne de ona bir tanecik muamelesi yapıyormuş galiba. Pek mi sever gelinini?
Çok sever. Gelini kıymetlidir bizden.
Kızından kıymetli gelini. Tamam kendi görmüş, beğenmiş, almış, bir şey demiyoruz.
Öyle.
Allah mesut bahtiyar etsin biraderinizle de.
Bir de yaban kimsesi yok. Bu yakın köyden. Olsun gideceği geleceği yeri yok. Kaynanası bakıyor.
Onlar ana kız olmuşlar.
Öyle.
Bir hafta küserler, kıskanırlar.
Anamıza darılırız. Gelinimizle küsmeyiz.
Niye annenize darılıyorsunuz efendim?
Hani ayırım yapıyorsun bizi de gör diye. O da göre sonra.
Neyi görüyor efendim? Para mı veriyor geline?
Her yönden göre.
Hoş geldiniz. Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk oğlum.
Nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyim güzel oğlum. Oh, memleketimize hoş geldin oğlum bakalım.
Hoş bulduk güzel annem.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim baken. Sen nasılsın baken?
Allah'a şükür, teşekkür ederim. Geldiğine çok memnun oldum oğlum.
Allah iyilikler versin. Biz memnun olduk. Boya mı kına mı?
Vallahi ne dersen bilmiyorsun gari işte. Boya dedi, kına dedi.
Boyaya benziyor.
He.
Koyu kestane. Dört numara.
Tamam bildin.
Gelin mi boyuyor, kız mı boyuyor? Saçı.
Vallahi gelinlerim de boya, kızım da boya.
Niye niye boyuyorsunuz?
Hepsi de iyidir.
Hani tabii boyarsınız da hani adama mı hala
Hayır hayır oğlum işte öyle canım istedi.
hanım pek bir güzel olmuşu falan diyor mu adam?
Öngüllü konuşma bana, ben öngüllü konuşmaları sevmem. Biz, biz kocadık.
Demez mi öyle?
He. Biz kocadık ay oğlum.
Annem hani kocadın da hani kendini salacak halin yok.
He. Demez demez bir şey demez. Hayır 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 bir şey demez.
Saçını boyarsın adam görünce güzel olmuş demez mi?
Hiçbir şey, hiçbir şey demez benim kocam.
Yarım asırdır evlisiniz. Adamcağız.
Ya demiştir de ben tabii yaşlıyım, unutuyorsun, hapı çavuçuyorsun oğlum, hastayım.
İşleri kim yapıyor evde?
Ben
Ee, kim beğenmiş sizi beyinize?
Komşudan bir kadın.
Beğenmiş, tavsiye etmiş.
He. Tavsiye etmiş. Eh. Geldiler görücüler. E babam rahmetlikte nasibimiz verdi.
Siz beğendiniz mi görücüye geldiklerinde?
Nerede görem oğlum biz? Biz evvel görmüyorduk bile birbirimizi.
E kahve götürmüyor musunuz canım?
Hayır, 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 hayır görmüyorduk.
E siz adamı ilk nerede gördünüz?
İlk nerede gördük? Düğünde gördük.
Evlendiğiniz zaman gördünüz adamı yani.
He.
Ya beğenmeseydiniz?
E, gari işte beğendin, beğenmedin. Tamam diyeceğim. Evveli böyleydi.
Allah kolaylık versin anneciğim. Allah'a emanet olun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Ve hemen her şenliğin sonunda olduğu gibi yöresel oyunumuz. Bekilli oyunu. Dam üstüne.
Dam yaptım. Dam üstüne dam yaptım. Güzel Ayşe'mi çektim yollara baktım. Kadın Ayşe'mi çektim yollara baktım. Seni gelecek diye güzel ablamı çifte lambalar yaktım. Kadın Ayşe'mi çifte lambalar yaktım. Ölme kadınım be hop dari dari dirirom. Yaşa sana be hop dari dari dirirom. Ölme kadınım be hop dari dari dirirom. At olur da depmez mi?
Bana niye vuruyor?
At olur da depmez, yer olur da öpmez mi deyip ya.
Adet, adet.
On binlik çevireceksin bir de piyar.
Hı?
Bu milletin boşuna baktıran yirmi bin lira çevireceksin bir de piyar.
Para için mi sopa yiyorum ben?
Tabii yirmi bin lira takacaksın.
Ya yok yok değmez hani.
Güzel Ayşe'mi çektim yollara baktım.
Ben anladım, çözdüm.
Kadın Ayşe'mi çektim yollara baktım.
Para kazanmanın metodunu öğrendim ben. Öğrendim para kazanmanın metodunu.
Seni gelecek diye güzel ablamı çektim lambalar. Kadın
Para, para çabuk. Beş, on ne varsa.
ölme kadınım be hop dari
Hemen hemen. Oraya değil, oraya değil.
sana be hop dari Rom. Yaşa kadınım be.
Hayt! Hemen hemen hemen. Vallahi güzel numaraymış o.
Ölme kadınım be. O bu dari dari.
Her, her bugüne kadar aldıklarını.
Aldı kızına bir şey birlik takamamış. Sepetoğlu inip gelir dağdan aşağı. Geçtin mi yorgunlarımın sızısı? Ay na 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 na.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.